Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber.
İlk iftarda neden burayı tercih ettiniz?
Sevdiğim için temiz, düzenli, çok güzel. Yemekler güzel.
Hastamız var Çapa'da. O yüzden biz ilk defa burada açıyoruz.
Çalıştık, işten geliyoruz. Gidemediğimiz için burada yapacağız.
İstanbulluları kaliteli ve uygun fiyatlı menülerle buluşturan Kent Lokantaları Ramazan ayının gelmesiyle artık iftar saatinde de kapılarını açıyor. Gelin biz de Ramazan'ın ilk gününde, ilk iftarda İstanbullulara eşlik edelim.
En lüks lokantaya gitmektense yarım saat önceden geldik, kaçırmamaya çalıştık.
Çok iyi olmuş, çok temiz bir kere yani. Ve fiyat olarak düşündüğünüzde harika.
İstanbullular iftar saatinde tam 11 kent lokantasında sıcak yemeğe ulaşabiliyor. Ne var bugün menümüzde?
Mercimek çorbası, pirinç pilavımız var, dönerimiz var, ayranımız var.
Ne kadar ödeyecekler bu menü için?
40 TL.
Dışarıda iftar menülerine bakma şansınız oldu mu?
Tatlı normalde 50, 40 lira 50 lira yersin dışarıda.
Mukayese edilmez. Az önce vatandaşla da onu tartışıyorum. Maliyetin tamamen altında bir şey. Bir meyve suyunun fiyatına yemek yiyoruz 5 çeşit.
Burası bedava ya. Burada Allah razı olsun.
Böyle bir yemeği en az 4 katı, 3 katı, 4 katı üzerinde.
Kafamıza bir hesap yaptık, 40 liraya vurduk. Bayağı bir gün yemek <laughs> yiyebiliyoruz.
Oruç tutuyorum, onun için geldim. Eşim işte, ben de buraya geldim. Allah razı olsun bu yemeği verene.